Merhaba, bugün size Irmak Zileli'nin ilk romanı Eşik hakkında konuşmaya çalışacağım. Eşik ilk olarak iki bin on bir yılında yayınlanmış. Bugün Irmak Zileli'nin diğer tüm kitapları gibi Everest Yayınları tarafından yayınlanıyor. Roman bir büyüme hikayesini anlatıyor. Ana izleyi bir kız çocuğunun büyüme süreci. Edebiyatta büyüme hikayeleriyle çok sık karşılaşıyoruz. Edebiyatın ana konularından, işlediği ana meselelerden bir tanesi bu. Hepimiz sayısız büyüme hikayesi okumuşuzdur ve hep şunu fark ederiz. Büyüme hikayelerinin hepsi aslında birbirine benziyor ama diğer yandan hepsi de biricik. Bunun nedeni bu hikayeler bize insanı insan yapan şeyin ne olduğu, nasıl olduğunu anlattığı için. Birey olma yolunda neler yaşanıyor, bir bireyi neler var ediyor, biz bunlara tanık oluyoruz ve bu hikayelerde belki onlarca, yüzlerce kez okuduk benzer hikayeleri ama her seferinde kendimize dair, yaşama dair yeni bir şeyle karşılaşıyoruz. Bizi okur olarak bu hikayelere çeken bu, yazar olarak da sonuçta edebiyatın ana meselesi anlamak olduğuna göre, bir anlama yolculuğu olduğuna göre her bir kitap, yazarların da tercih sebebi, çünkü insanı anlama yolunda en iyi hikayelerden birisi büyüme hikayeleri. Diğer yandan bir yazar için büyüme hikayesi yazmak bence en zoru, en zoru olmalı. Neden? Çünkü her edebiyat eseri bir yarayı anlatıyor. Ana meselelerinden bir tanesi bir yaraya dokunmak. Büyüme hikayelerinde de çocukluğun yaralarına dokunuyoruz. Çocukluğun yaralarıyla, o yaraların nasıl iyileştiğiyle, nasıl kapandığıyla ya da kapanmadığıyla bugünün dünyasından yüzleşiyoruz. Eşik ilk roman olmasına rağmen usta işi bir roman. Bu da şaşırtıcı değil çünkü Irmak Zileli iki bin on bir yılında bu romanı yazana dek zaten edebiyatın her zaman içinde olan, e, Nehir Söyleşi kitaplarına ve başka kitaplara imza atmış, e, eleştiri yazıları, denemeler yazmış, e, sürekli yazın hayatının içinde olan, aynı zamanda e, yayın evlerinde, dergileri, dergilerde yöneticilik yapmış, editörlük yapmış bir insan. Bu yılların birikimini bu romanına büyük bir titizlikle aktarmış olduğunu görüyoruz. O yüzden de bu romanın usta işi bir ilk roman olması şaşırtıcı değil. Aynı zamanda bu roman bence cesur bir roman bir yazar için. Çünkü Eşik otobiyografik bir roman. Irmak Zileli'nin büyüme sürecini anlatıyor ve bu süreçte Irmak Zileli'nin annesi, babası, dayısı, aile fertleri Türkiye siyaset tarihinin önemli figürlerinden, tanınmış figürlerinden kişiler. Romanda isimleri değişik olsa da Irmak Zileli onlardan sıkça söz ediyor doğal olarak. Burada bu nedenle bu eserin edebiyat eseri olmanın dışına çıkma riskini göze almış oluyor yazar. Ama görüyoruz ki Eşik bugün Irmak Zileli'nin en çok okunan, sevilen romanlarından bir tanesi. Nasıl bu romanda Eylül bir eşiği anlatıyorsa bu romanda edebiyatın dışına çıkma riskini aşmış, kendini kanıtlamış bir roman olarak bugünlere kadar gelmiş. Ana kahramanımız Eylül. Roman önce, Eylül doğmadan önce Eylül'ün anne ve babasının hikayelerini anlatmaya başlıyor. Bu süreçte on iki Eylül dönemine tanık oluyoruz. O dönemin hikayelerine de tanık oluyoruz romanın en başında. Ancak Irmak Zileli ne on iki Eylül'den ne tarihlerden, mekanlardan, e, şehir isimlerinden doğrudan bahsetmemiş. Bunu özellikle tercih etmiş. Bunda da çok haklı olduğunu düşünüyorum. Çünkü bir büyüme hikayesi anlatıyor. on iki Eylül dönemini anlatan bir roman değil bu. on iki Eylül dönemi yaşananlar yoğun biçimde Eylül'ün hikayesine paralel gidiyor. Yoğun biçimde romanın içinde görüyoruz. Ama tüm bu süreçler dünyanın her yerinde, her ülkede, her siyasi tarihte karşılaşılabilecek hikayeler. Bu nedenle bu tercihin çok yerinde olduğunu düşünüyorum. Ayrıca bu şekilde e, romanın edebiyatın dışına kayması da önlenmiş oluyor bence. Romanda buna benzer yazarın birçok tercihine tanık olacağız. İyi bir romanda ne olması gerekiyorsa bu romanda da onların tamamı var. Yazarın ne kadar titizlikle, incelikle bunları yaptığını bu romanda tanık oluyoruz. Bu romanın bugünlere kadar doğru biçimde gelmesinin nedenlerinden bir tanesi de bu. Örneğin romanı iyi yapan özelliklerden bir tanesi de anlatıcı. Üçüncü tekil anlatıcı romanı anlatıyor. Eylül'ün ağzından dinlemiyoruz hikayeyi. Irmak Zileli bu anlatıcıya serbest dolaylı anlatıcı diyor. Burada ne demek istiyoruz? Romanın başında Eylül'ün annesi, babası, dayısı, yaşanan hikayeler bu anlatıcı tarafından anlatılmaya başlıyor. Ve anlatıcı aynı zamanda bu karakterlerin yeri geldikçe iç sesi de oluyor.
Eylül doğuyor. on bir yaşına gelene kadar anlatıcı bu şekilde anlatmaya devam ediyor hikayeyi dışarıdan bir göz olarak. on birinci yaşı doğum günü romanın kritik noktalarından bir tanesi. Bu noktadan itibaren Eylül'ün büyüme sürecine tamamen odaklanıyoruz ve anlatıcı da artık sadece Eylül'ün iç sesini dillendiren bir hale geliyor. Dolayısıyla üçüncü tekil anlatıcı olsa da biz artık romanı büyüme sürecindeki, sancılı bir büyüme sürecindeki bir kız çocuğunun gözünden, onun dünyayı algılama şekliyle, onun dünyayı nasıl algıladığıyla izlemeye başlıyoruz. Üçüncü tekil anlatıcı Eylül'ün iç sesini seslendirirken o kadar başarılı ki bu sesin, bu iç sesin aynı zamanda mizahi bir yanı da var. Eylül anne ya da babasıyla yaptığı diyaloglarda, onlarla olan mektuplaşmalarında iç sesi bazen araya giriyor ve cevap veriyor. Bu cevaplar hem onun üzerine aldığı, o yaşta üzerine aldığı ağır sorumlulukları, yaşamın ağırlığını hafifletmek amacıyla hem de aslında biz okurları da biraz nefes alır bir hale getiriyor. Çeşitli ironik cevaplar veriyor yaşadıklarına, araya giriyor. Bunlar romanın çok sevdiğim yanlarıydı. Anlatıcı hem olaylara hem de karakterlere eşit mesafede. Dolayısıyla Eylül de eşit bir mesafe koruyor. Yaşananlar küçük küçük hikayeler şeklinde gidiyor. Dediğim gibi arada bir de Eylül'ün iç sesi araya giriyor. Bu romanda sevdiğim yanlardan biri, biz bu hikayelerden nelerin yaşandığını görüyoruz. Anlatıcı bize ek olarak açıklamalar yapmıyor. Hem Eylül'ün yaşadıklarını bu şekilde çok iyi anlıyoruz. Eylül'le özdeşlik kuruyoruz, empati kuruyoruz. Hem de on iki Eylül döneminde yaşananları gözler önüne seriyor. O sadece Eylül'ün içinde, sadece büyüme sürecindeki Eylül'ün çelişkilerini, çıkmazlarını değil, biz aynı zamanda Türkiye siyaset sahnesindeki ya da dünyanın herhangi bir yerindeki bir ideolojinin temsil ettiği insanların çelişkilerini, çıkmazlarını, çatışmalarını görüyoruz bu hikayeler sayesinde. Dolayısıyla Eşik bir anlamda aile, devlet, toplum, siyaset eleştirisi de yapan bir roman. Ama bu eleştirileri bize anlatıcı açıklamalarla ya da doğrudan göstererek değil, Eylül'ün yaşadığı hikayeler üzerinden anlatıyor. Bu da romanın anlatım gücünü artıran özelliklerden bir tanesi diye düşünüyorum. Bazı kitaplar Altını çizdiğimiz cümleler nedeniyle bizde yer eder, çok severiz. Bazı kitaplarda ise altını çizecek bir tane bile cümle bulamayız, olmaz. Bu nedenle de çok severiz. Deriz ki ne kadar başarılı, öne çıkan bir cümle olmadığı halde baştan sona bizi alıp götüren bir roman ya da edebiyat eseri. Eşik ikinci gruba giren bir roman. Bir de roman bölümlere ayrılmamış, baştan sona devam eden, akan bir anlatım var. Hikayeler değişiyor, mekanlar, yerler, zamanlar değişiyor. Bazı yerlerde paragraflar arasına bir boşluk konulmuş, bazı yerlerde üç yıldız konulmuş. Ben e, Remzi Kitabevi baskısından okuduğum kitabı, yeni baskısında bunlar farklı olabilir, onu bilemiyorum. Ama diyeceğim şu burada, Irmak Zileli eserlerinde, bir edebiyat eserinde yazarın gizli kalması gerektiği, metnin ön plana çıkması gerektiğini savunan bir yazar. Bu tercihini ben son Şimdi Buradaydı isimli romanını okurken tanık olmuştum. Bu ilk romanında da benzer tercihi yapıyor ve bu da gösteriyor ki Eşik romanından itibaren aslında Irmak Zileli edebiyattaki duruşunu tutarlı bir şekilde bugünlere kadar getirmiş diyebiliriz. Eşik iki bin on iki Yunus Nadi Roman Ödülü'ne layık görülüyor. Biz Irmak Zileli'nin Eylül üzerinden büyüme sürecine tanıklık etsek de bu roman otobiyografik bir roman olsa da sonuçta bir kurgu. Eşik, dünyadaki tüm çocukların ortak büyüme hikayesi. Büyürken çekilen sancıların ortak hikayesi. Anne ve baba arasında, toplumla devlet arasında, politikayla yaşam arasında her türlü çatışmanın arasında kalan bir kız çocuğunun büyüme hikayesi. Romanın karakterleri Türkiye siyasi tarihinin tanınmış isimleri olabilirler. Ancak romana başladıktan sonra tabii ki aklımıza bu isimler geliyor ama o kadar sağlam bir kurgu, hikaye, dil kurmuş ki Irmak Zileli, bir süre sonra buradaki anneler bütün annelere, babalar bütün babalara, bir aile bütün ailelere, devletler toplumlarda diğer devlet ve toplumlara benziyorlar. Dolayısıyla dünyadaki tüm çocukların ortak hikayesini anlatıyor aynı zamanda Eşik. İnsanın her yerde insan olduğunu anlatıyor. Her romanda olduğu gibi Eşiğin de iyi bir roman olmasının temeldeki nedenleri, birincisi dili. Irmak Zileli'nin kurduğu dil, bütün roman boyunca romana ait olan dilden bahsediyorum. Bir ruhu olması, bir sesi olması, romana ait kendi zamanının olması, Baştan sona romandaki zamanlama da çok iyi bir şekilde anlatılmış ve tüm bunlarla bağlantılı paralel olarak metnin bir ritmi ve müziğinin olması. Burada romanın sesi çok önemli çünkü romanda biz bir kız çocuğunun sesini duyuyoruz roman boyunca. Nasıl bir ses bu? Aile, toplum, devlet, siyaset, hepimiz için kadere dönüşen coğrafya tarafından şekillendirilmeye, dönüştürülmeye çalışılan bir kız çocuğunun kendini var etme, birey olma yolunda çabalamasını anlatan o kız çocuğunun sesi neyse bu romanda biz o sesi duyuyoruz. Büyümenin ne kadar sancılı bir süreç olduğunu bize anlatan bir kız çocuğunun sesi bu. Roman ilerledikçe de daha güçlü çıkan bir ses. Yazar takip eden bir okursanız, yani bir yazarın bütün yazdıklarını, romanlarını, öykülerini, bütün eserlerini okumaya çalışan bir okursanız, her yazarın bazen ruhu eksik eserler de yazabileceğine tanık olmuş olabilirsiniz. En iyi yazarlarda bile bunu görebiliyoruz bazen. İyi bir edebiyat eserinin nasıl ortaya çıkması gerektiğini çok iyi bilebilirsiniz. Çok titizlikle bütün bu teknik tercihleri metninize uygulayabilirsiniz. Ama o metnin bir ruhu yoksa, ruhu eksik kalmışsa, bundan şunu kastediyorum. Yaşamla bağı kopmuşsa, gerçek yaşamla, sahiciliğini yitirmişse, ne kadar iyi bir eser ortaya çıkarsa çıksın eksik kalacaktır. Şimdi Eşik'te hayran olduğum özelliklerden bir tanesi de bu oldu. Irmak Zileli tüm edebiyat birikimini titizlikle buradaki yazım tercihleriyle Eşik'e aktarmış ama aynı zamanda tüm hikayenin yaşamla bağını çok sağlam tutmuş. Romanın bizi sarıp sarmalayan bir ruhu var. Bunu da korumuş. Bu nedenle de bu romanı çok sevdim. Romanın çok önemli bir özelliği daha var. Bu da yazarın ve Eşik romanının kendisinin tüm olaylara ve karakterlere eşit mesafede durması. Ve bunu Eylül yapıyor. Bu kadar sancılı, bu kadar sıkıntılı bir büyüme süreci hikayesine konuk oluyoruz. Ve Eylül hiçbir aşamada kimseyi yargılamıyor. Şimdi bir ilk roman okuyoruz. Yazarlar romanlarında bazen şöyle bir tuzağa düşerler. Bir meseleyi masaya yatırırlar.
Ve içlerinde yaşadıkları acıyı, masaya yatırdıkları meselenin acısının bedelini bazen roman karakterlerine ödetmeye, işte gerçek yaşamda o karakter kimi temsil ediyorsa o karaktere ya da karakterlere ödetmeye kalkarlar. Buna tanık olmuşuzdur. Bu bir edebiyat eserinde yapılacak en büyük hatalardan bir tanesidir. Edebiyatın temeli nedir? Anlamak. Edebiyat anlatmaktan çok bir anlama yolculuğu. Edebiyatın ana meselelerinden bir tanesi insanı anlamak. Yargılamadan, olduğu gibi kabul ederek bir insanı nasıl anlayabiliriz? Kötü bir insan da olabilir bu. Bu insanın neden kötü bir insan olduğunu anlama sürecini görürüz edebiyatta. O insanı yargılamayız. Yargılamamalıyız. Eğer yargılarsak edebiyat eserinin, edebiyatın dışında bir yere gitmiş oluruz. Şimdi Eşik'te bu çok zor bir şey. Bir otobiyografik eser var. Büyüme sürecinde bir kız çocuğu var. Başına birçok şey geliyor. Bahsettiğim gibi anne, baba, aile, devlet, toplum ve hepsini anlamaya çalışan bir Eylül görüyoruz karşımızda. Bazen çok çaresiz kalıyor. O da isyan ediyor, bağırıyor, çağırıyor, ağlıyor. Ama buna rağmen sürekli anlamaya çalışıyor. Bu beni çok etkiledi. Ve tüm yaşadıkları zaten zor. Bu anlama süreci çok daha zor. Çünkü çok zorlu bir süreçten geçiyor Eylül. Ama ona ne kazandırıyor? Romana da ismini veren bir insanın birey olma yolundaki aşacağı ilk eşiği aşmasını sağlıyor. Hem böyle bir eşiği deneyimlemesini sağlıyor hem de o eşiği aşmasını sağlıyor. Eylül daha sonra birçok eşik daha aşacak. Ama bu ilk eşik çok önemliydi. Romanda bu bölüm çok güzel anlatılmış. Eylül'ün tüm bu sancılı sürecin içinde bir noktada aydınlanma hali ve ondan sonra başka bir Eylül'e dönüşme hali. Bu çok güzel anlatılmış. Birini anlamaya çalışmak, ne yaparsa yapsın anlamaya çalışmak dünyanın en zor işlerinden bir tanesi. Bu noktada Ayfer Tunç'un Kuru Kız isimli romanında benim çok sevdiğim bir cümle vardır. Onu hatırlatmak isterim. Anlayınca insan bütün dünyayı sevebiliyor. Anlayınca insan bütün dünyayı sevebiliyor. Edebiyatın sırrı bu cümlede gizli bence. Bütün edebiyat eserleri bunu anlatıyor. Eşik de bu cümleyi anlatabilen iyi romanlardan bir tanesi diye düşünüyorum ben de. Eşik kelimesi çok özel, anlamı çok derin kelimelerden bir tanesi. Bu romanı okumama da şu vesile oldu. Irmak Zileli Booklove isminde bir platformda bu roman üzerine bir kitap kulübü yaptı. Orada da bu romanı nasıl yazdığına dair bütün süreci anlatan şahane bir sunum yaptı. Ve sanıyorum her kitabıyla ilgili bu tür sunumları devam ettirecek bu platformda. İzlemenizi tavsiye ederim. Dolayısıyla ben de bu vesileyle kitabı okudum. Bu videoyu yaparken de Irmak Zileli'nin yaptığı sunumdan çok faydalandım. Kendisine bunun için de ayrıca teşekkür ederim. İnsan eşiklerden geçe geçe insan oluyor. Son eşiğimiz de sanıyorum ölüm olacak. Geçemeyeceğimiz, kalacağımız bir eşik orası. İlk eşiğimiz var ve ölüme kadar da birçok eşikten geçeceğiz hayatımız boyunca. Ama o ilk eşik çok önemli. Biz bu romanda Eylül'ün insan olma yolundaki, birey olma yolundaki ilk eşiğine tanıklık ediyoruz. Ve görüyoruz ki bize ne kadar benziyor bu hikaye, ne kadar tanıdık ve bir o kadar da biricik. Ne kedisiz, ne kitapsız, ne şiirsiz kalın. Hoşça kalın.